Evet çocuklar, hepinize merhaba. Bugün ilk kez 1. sınıf Türkçe dersinden video çekiyoruz. Çünkü artık okuma yazmayı öğrendik. İşte söylenenleri yazabiliyoruz. Bazen eksiklerimiz oluyor. Ve artık hece bilgisine ihtiyacımız var. Aslında biz hece yazıyoruz, hece okuyoruz ama bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi konuşurken veya okurken ağzımızdan tek seferde çıkan ses ya da ses topluluğuna hece diyoruz. Mesela şimdi ekmek derken ekmek. Ağzım kaç kere hareket etti? 2 kere. Yani ek birinci hareket, mek ikinci hareket. Yani hece demek ağzımızın hareketi demekmiş. Peki hecelerin özellikleri, heceler nasıl özelliklere sahip? Şimdi ünlü sesli harflerin her biri bir hecedir. Şimdi biz ünlü harf, sesli harf diye söylüyoruz ama siz daha henüz bu ünlü ve sesli harfleri bilmiyorsunuz. Nasıl insanlarda ünlü dediğimiz çok tanınan, mesela bir cumhurbaşkanı herkes çok tanır çünkü ünlüdür o, yani herkes bilir. Ne bileyim bir futbolcuyu herkes bilir. Bu sesli ünlü harflerde de hem bunlar bilinmekten öte kolay söylenirler. Kim bunlar? İsterseniz bunları buraya bir hatırlayalım. Yani bizim birçok sesimiz var ama bu ünlü, diğer adıyla sesli. Yani sesimizle çok rahat söyleyebildiğimiz, uzun söyleyebildiğimiz sesler. Ne bunlar? Mesela A bir ünlü ya da diğer adıyla sesli harf. E, I, I, O, Ö, U, Ü. Biz bunlara ünlü sesli harfler diyoruz. Ve biz bunları günlük hayatta söylerken çok rahat söylüyoruz. A uzatabiliriz mesela. E, I diye. Diyor ki şimdi burada gelelim konumuza. Ünlü sesli harflerin her biri bir hecedir. Yani biz bunları mesela ayı derken A, Y. Yani A tek A'yı söylemek için ağzımız tek başına bir hareket yapıyor. A ve bir hece olmuş oluyor. Y.
Bakın A bir hece olmuş oldu. E, V. E'yi ne yaptı ağzım? Bir harekette söyledi. Bu da bir hece. İ, nek. İ'yi de bir kez hareket ederek söyledi. O zaman İ de bir hece. O, ya. O da bir hece. Ö, mer. Ö de bir hece. Ü, tü. Ü de bir hece. O zaman yukarıda da yazdık. A bir ünlü harf. E bir ünlü harf yani sesli harf. E sesli harf. O sesli harf. Ö ünlü, Ü ünlü. Şimdi iki adını da kullanıyoruz ki alışalım diye. Evet, demek ki sesli yani ünlü harfler tek başlarına hece olabiliyorlarmış. Şimdi gelelim ikinci kuralımıza. Hece bilgisinde, hece konusundaki kurallarımız, ikinci kuralımız. Şimdi çok dikkat ediyoruz. Her hecede mutlaka ve yalnızca bir tane ünlü harf bulunur. Yani ağzım bir şeyi söylemek için, bir kelimeyi söylemek için kaç kere hareket ediyor? 3 kere hareket ediyor. O zaman o kelimeye dönüp baktığınızda yazılışına o kelimenin içinde 3 tane sesli yani ünlü harf vardır. Şimdi bakın, at diyoruz. Bir tane ünlü harf var ve bir heceli. At. Ağzım bir kere hareket ediyor. K, P. İki kere hareket ediyor. İki heceli. Ma, ta, ra. Üç kere hareket ediyor. Üç heceli. Bakalım üç tane sesli harf var mı? 1, 2, 3. Bakalım 1, 2. O zaman bu kurala ne yapıyor? Uyuyor. Yani hepsi uymak zorunda zaten. Yani bir kelimede ağzımız kaç kere hareket ediyorsa o kadar o kelimede sesli harf var demek. Şimdi gelelim bilgisayara bakalım. Bilgisayar. Ağzım 4 kere hareket ediyor. O zaman bilgisayar 4 heceli bir kelime. Peki sesli harflerine bakalım. Bakın bir i var 1, bir daha i var 2, a var 3, a var 4. Demek ki bilgisayar kelimesi 4 heceli ve bu 4 hecede de her bir hecede de bir tane sesli harf var. Evet, bunu da konuştuk. Bakın hece hece diyoruz. Bir kelime seslerden, seslerin birleşmesiyle hece, hecenin birleşmesiyle kelimeler oluşuyor. Ama bakın ne kadar kuralı var. Bir hecede en az bir, en fazla 4 harf bulunur. Şimdi bakın, A tek başına bir hece olabilir. Mesela biraz önce öğrendik. Mesela şuraya yazayım isterseniz. A, Y derken buradaki A ne oldu? Tek başına hece oldu.
Mesela arı diyelim. Bakın arıda da tek başına hece oldu. Demek ki A harfi ya da işte bütün sesli harfler tek başlarına hece olabiliyor. İki harfi heceler var. Mesela at. Bir kere de söylüyorum at. Ama kaç tane harfi var? İki tane. Ek. Bir kere de söylüyorum. Ek bir hece ama içinde kaç tane harf var? İki tane. Şimdi bakın top. Top. Ağzım bunu bir hareketle söylüyor. Hem bir hece, bir heceli kelime. Çünkü anlamı var top. Ama kaç harften oluşmuş? 3 harften oluşmuş. Kel, kel. Bu da bir kere de söylüyor ağzım bu kelimeyi. Hece, bir heceli kelime. Ama 3 tane harfi var. Şimdi gelelim. 4. 4. Kaç kere de söylüyor ağzım? Bir kere de söylüyor. Ama bu 4 harfli bir kelime. 4 harfli ama dikkat ederseniz içinde bir tane ünlü var. Kart, kart. Bakın bir kere de söylüyor ağzım. Burada da bir tane sesli harf var. Yani aynı zamanda da bir hece. Şimdi gelelim. Sessiz harfler. Peki sesli harfler tek başlarına hece oluyorlar. Sessiz harfler olabiliyor mu? Yok. Sessiz harfler tek başına hece olamıyorlar. Mesela biz şimdi buna k diye okuyoruz değil mi? K. Bu hece değil, ses. Ama yanına e gelirse, K olursa işte o zaman bir hece olabilir. Mesela kedi derken kedi. Ne oldu şimdi burada K hece oldu. Sonra ne diyelim? Mesela yanına A gelsin. K. K da hece. Mesela kapı. Ne oldu? Hece oldu. Yani sessiz harfler tek başlarına hece olamıyorlar. Şimdi gelelim son kuralımıza. Bir kelimedeki hece sayısı o kelimedeki ünlü sayısına eşit. Mesela o yüzden hece sayısını bulmak için kelimelerdeki ünlü sayısını sayarız. Şimdi Ben burada size kelimeler verdim. Aslında öğrencinin kaç harekette söylediğini bilmesi de çok önemlidir. Şimdi küp. Küp derken ağzım kaç hareket yapıyor? 1. O zaman bu küp bir heceli. Ünlüsüne bakalım. Kurala uyuyor mu? Küp derken bir tane ünlü harf var. O zaman diyorum ki küp kelimesinde bir tane ünlü harf varsa küp kelimesi bir hecelidir. Temiz, temiz, temiz. İki kere hareket ediyor ağzım. Bakıyorum iki heceli. Peki iki tane sesli harf var mı? Evet, iki tane sesli harf var. O zaman diyoruz ki iki heceli. Peki papatyaya bakalım. Önce söyleyelim. Pa, pat, ya. Ağzım üç kere hareket ediyor. Bakın pa, pat, ya. Üç heceli. Peki üç tane sesli harf var mı? Bakıyoruz. 1, 2, 3. Evet, 1, 2, 3 tane. O zaman papatya kelimesi 3 heceli bir kelime ve 3 tane de sesli harfi var. Şimdi kaplumbağaya bakalım. Kap, lum, ba, 4 heceli. Peki kaplumbağa kelimesinde 4 tane sesli harf var mı? 2, 3, 4. Evet var. A, U, A, A var. Ve bunlar birer hece oluşturuyor. Şimdi gelelim ayakkabılık kelimesine. İsterseniz önce heceleyelim. A, yak, K, B, lık. 5 heceli bir kelime. Ağzım 5 kere hareket ediyor. Bir daha sayalım. A, yak, K, B, lık. 5 heceli bir kelime. Peki ayakkabılık kelimesinde bakalım bakalım 5 tane sesli harf var mı? 1, 2, 3, 4, 5 yani A, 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 I, I varmış. Şimdi gelelim şurada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Mesela ayakkabı derken burada A ne yapmış? Tek başına hece olmuş. Evet çocuklar, bugün hece bilgisi, kelimeyi oluşturan hecelerden bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.